Hepinize akşam bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben buraya dokuz tane falan fide varmış bende. Onları ektim. Ee, bir de şunu alayım. Tamam. Şunu yine ekeyim. Toplayacağım toplayacağım olunca alacağım. Öyle öyle gidecek. Ee, bugün ne yapacağız arkadaşlar söyleyeyim. Ee, şu buğdayı biraz koyayım. Ee, az bir şey değişiklik yaptım ben. Hatta bir tane de denilebilir. Ee, şunu buraya koyayım. Evet arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Ee, diamondlarımı aldım. sekiz tane de üç tane daha ekledim. Ee, eksikliğim buydu. Bir de elma, elmas kılıç. Ee, yedekten diamond pickaxe almışım. Et aldım. Ee, taş pickaxe aldım. Yani balta. Ee, buraya şeyleri koydum. Bunu niye koymuşsam. Blokları koydum. Ee, bu kovalar kalmış üstümde. Ee, şimdi e, buraya zaten böyleydi zaten. Bu kömürleri aldım. Ee, Creative moddan. Bir de arkadaşlar buraya yeni bir chest ekledim. Ee, buraya işte şeylerimi koyacağım. Ee, mesela kazma, pickaxe, ya aynı şey. Kılıç, kürek, çapa, balta. Ee, şu an aklıma gelmiyor ama işte öyle malzemeler koyacağım. Onun gibi malzemeler. Ee, bugün şuradan biraz taş alayım. Şu otuz sekizi alayım. Ee, bugün şey yapacağız arkadaşlar. Çakmak taşı nasıl yapılıyordu? Ee, böyle bir ev gibi yer yapacağız. Ve Obsidian'dan Nether yapacağız. Nether. Nether'a gidelim mi? Nether. üç, dört, beş, altı. bir, iki kalsın. Hatta buraya da koyayım. üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bunları birleştireyim. Hop lan. Biraz küçük oldu. Farkındayım.
Şuradan bir de böyle ya da yok ya, küçük olmadı. Şeyin arkasına kapatacağım. Nedir şeyinin. Öyle böyle. Bir de böyle yapayım. Bu arada yine mi kapalı ya? Uf. Hep bununla uğraşıyorum. Hep kapanıyor. Hop lan dur, düştüm lan. Lan. Bir de arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, biraz ağaç toplayacağım vakit kalırsa. E, şimdi taşımız bitti, gidip alalım. E, nerede taş? Şu taşı alayım. Al lan. E, bir de kapıyı alayım gelmişken. E, ama Nether'a gitmeyeceğim. Elmas set yaptıktan sonra gideceğim. E, Golden Apple'lar falan. Onlara da bakacağız. Zaten Android'de oynadığımızda bir malzeme koyduğumuzda direkt çıkıyor. Onun için sıkıntı yok. Şuraya çıkayım da daha rahat yapayım. Şunları kıracağım. Çünkü örümcek buraya takılıp da buraya şey yapıp düşer. İçeri düşer. Of ya, yine mi böyle yapacağım? Hadi hadi zıpla. En, aa, bir tane şey düşmüş. Almışım. Hop lan oğlum, ayarlar değişmiş sanki ya. Biraz şey olmuş. Ekran e, çok normal değdiğinde çok hareket ediyor gibi olmuş. E, şöyle hızlıca koyayım. Of oğlum düşüyorum lan. E, ne kadar kalmış? Az kalmış. E, şunu yemeyeyim. Gerek yok şimdilik. Oha, lag girdi oyuna. Heh, düzeldi. Oyun arada sırada e, blok bug'ına oluyor. Blok bug'ı oluyor. Blok koyuyoruz ama olmamış gösteriyor. Şimdi şunu şöyle bir kazalım, eşit oldu mu bilmiyorum. E, şunu yandaki gibi yapacağım. E, şurayı da bununla kaplayacağım. Tabi yeterse blok off. Blok bug'ı oldu.
Lan. Heh, tamam koyamıyormuşum. Blok bug'u oluyor dediğim gibi bazen arkadaşlar. Böyle de fail oluyor. Trollüyor bizi oyun. Al işte iki tane kaldı ya. Ay şansıma arkadaşlar. Var ya ben o kadar şanslıyım ki. Bazen de hiç şanslı olmuyorum. Ee, biraz taş getireyim. Getirmeden önce yatayım. Ya arkadaşlar zaman ne kadar erken geçiyor ya. Aa, yeni başladım, yedi dakika oldu. Bir de şu Mobizen'e, Mobizen'e bir şey gelse on beş dakikadan fazla ya da YouTube'a e, Mobizen'den daha fazla şey atabilsem, e, sürede video atabilsem çok güzel olacak. Böyle de yarım yarım kalıyor. E, şimdi şu basamaktan dört tane yaptı. Tamam. Şimdi çıkalım. Kapı açık koymuşuz ya. Canavar gelecek lan şimdi. Hop lan oğlum ne oluyor lan? Şimdi şu basamakları alalım. Bu böyle. Abi olmadı. Acaba olmuyor mu benim yapacağım şey ya? What? Ha tamam. Yanlış görmüşüm. Bir an zannettim. Ee, e, bir tane kırdım ya. Gelmedi zannettim. Ee, inşallah obsidyen yeter. Ee, bunu böyle mi yapalım? Yok. Ee, ortalayamayacağız arkadaşlar. Bunu biliyorum. Bunu duvarın dibine yapacaktık ya. Yine unuttum. Hmm. Böyle. Bu ikisi böyle tam ortalamadık. Bu böyle. Abi çok kötü oldu ya. İnşallah bir tane koymuşuzdur ama iki tane koyduk. Uf, kırılmıyor ya. Arkadaşlar bu on dört sürümünde de bu obsidyenler bayağı geç kırılıyor. Ee, önceki sürümlerde hemen kırılıyordu. Bu böyle galiba. Bir bakayım. Ee, böyle mi?
Böyle miydi la? Abi değil böyle ya. Allah Allah. Bir tane eksik geliyor galiba. Abi evet, bir tane eksik geliyor ya. Şaka mısın sen ya? Bir kıramıyorum. Of. Şunu da kıralım. Bir tane daha yüksek yapacakmışız. Heh. Şimdi çakmak taşı ve çelik. Onu yap yapmaya gidelim. E, onun için şey lazımdı. Şu lazımdı. Başka ne lazımmış? Bir tane demir. Tam da bir tane demirimiz varmış. E, şimdi yapabiliriz. Koş abi koş. Koş lan koş. Şimdi yiyebiliriz. Duyurdu. Öf, nasıl çıkacağız buraya? İki dakikalık şöyle koyayım. Obsidian. Burada. Abi şaka mısın? Bir tane eksik ya. Bir yakayım olacak. Olmadı. Ee, arkadaşlar böyle miydi ya? Ben de o kadar bilmiyorum ki. Yapıyorum yapıyorum ama unutuyorum yine de. Ee, arkadaşlar bunu da game şey creative moddan almak zorundayım. Yoksa yapamayacağım. Yani mecburum buna. Zaten e, şu kapıları da bırakayım. Başka bunu da dikelim. Çık lan şuradan. Tamam. Ee, quit title. Şunu quit back. Ee, bir tane kalmış yani. Bunun içinde şey gerekmiyor. Bu neymiş? Block of coal. Obsidian nerede? Obsidian, ha, burada. Zaten çakmak taşı ve çeliğimiz bizim var. Ee, ona gerek yok. Şimdi çıkalım. Çıkalım lan. Survival Bey. Şimdi girelim. Neredeyiz lan? Ha. Evet arkadaşlar, açılışını yapıyorum. Ve Nether'ın açılışı.
Hmm, arkadaşlar girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik? <gasps> Abi tam ucundaymışız. Arkadaşlar ben buraya bir ev yapacağım. Bir sonraki bölümlerde işte ev, kutun, kutunun içine koyacağım. Bu nedir şeyini böyle yaptıysam onu da böyle yapacağım. Aa, kapıları koymayı unuttuk. Ee, bir bölümde de bunları yaptık. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Tabii ben bunları